Hı. Aa, neyse, pardon arkadaşlar, video durmuştu da bir.
Ha, ben oynayabilir miyim? Hmm.
E, dur, e, yanlışlıkla bir şey yaptığım için. Heh. Tamam, düzeldi şimdi. Aa, çok iyi.
Ben yapabilir miyim?
Tamam sen.
Um, I wanted to thank you for freeing me.
Ee, beni serbest bıraktığın için teşekkür etmek istiyordum.
I was stuck in there for so long.
Çok uzun süre burada kalmış. Tutsak oldu.
I'd like to pay you back.
Esirdim.
Yer değiştirebilir miyim?
There's a train station nearby. Needs a code, and I have it.
Yakınlarda bir tren istasyonu var.
We're gonna get out of here. As soon as you get on up here. <laughs>
Birisi mi gelecek şimdi buraya?
Ha.
Come on.
Umarım e, yalan söylemiyordur.
While I'm still a doll.
<laughs> Hala bir kukla. Bir saniye, ne? Umarım bir, e, e, kötü bir şey olmayacak.
Uh, don't you want to come with me?
Tamam.
You're making me sad.
Ben de gelmek istemiyor musun? Beni üzüyorsun. Bana ne? Şu sanki çok umurumda da. Gerçi... Ö <sighs>
Bunu kesinlikle yapmayacağım.
Eyvah.
Ye. Bunu da şöyle.
He, az çekeyim deyince az çekiyor. Çok çekeyim deyince de çok çekiyor. Bu ne ya? Daha doğrusu az çekeyim deyince az çekmiyor. Çok çekeyim. <sighs> Dur ben...
Ha, ben bunu biliyorum.
Ya, nasıl yer değiştirdi bir an bu şey?
Kes.
E, heh, tamam dur dur dur. Heh, iyi böyle bence. Değil abi, böyle iyi.
Hayır, bunu kesinlikle.
Hı, şimdi öyle devam edelim.
Ben ben geçeceğim, ben geçeceğim.
Borular tamam. Bunların korkunç bir şey çıkmadı.
Çıkmıyor, çık çık.
Tamam, iyi.
Orası.
Çünkü ne zaman bir korku oyunu oynarsam boruların içinde bir şey olur.
Hey, I'm up here.
Neredesin?
I see you.
Ha, burada. Seni görüyorum.
<laughs> I should be able to follow you through the vents. This way.
Bu yol. Ya şaka, sen şaka mısın?
İnanmıyorum sana.
Ha tamam.
İnanmıyorum sana.
Ee, ben de pek güvenmiyorum. Ee, F NAF Security Breach'te de öyle. Ay, gerçi orada hiç kimse bizi e, bırakmamıştı. Kimse yalan söylememişti. Çünkü zaten bak,
Aa, burası biraz zor olabilir.
müzik mi duyuyorum? Şarkı mı duyuyorum?
Evet.
Evet, yaptım.
Bayağı zor bir bölümdü ama.
Oraya düşersen ne olur acaba? Merak ettim çok. Poppy? Poppy neredesin?
Hayır, videoyu durduruyordun, az kalsın.
Ah.
Dur ben bir denesem. Şunu çek. Bunu çeksek bir ilk. Ee, pardon gene. Hı. İşte geldik Poppy. Ee,
Onu Mommy Long Legs oradan alacak.
Listen, I'm going to need you to trust me.
alacak. Aa! Korkuttu beni. Oraya atlayabilir miyim?
Atlarsan iyi olur. Çünkü zaten yapacağım
Bir saniye. Aa, oyun dondu da.
normal.
Ah.
Ve şimdi Mom, Mommy Long Legs'in gel.
Tamam. Ee, buraya geçeyim. Bir saniye. Tamam.
Şimdi devam edelim.
Aa, bu videoda bunu çok yapıyoruz da. Hadi tren istasyonuna. Aa, gene mi enerji ya?
Bu kolay bir şey ama zor gibi.
Umarım. Aa, tamam. Aa.
Ah, öyle olmuyor. O yüzden
Hadi şuradan yap. Aa, o çıkan şey de neydi öyle? Niye ki? Bağlantı kesildi ki. Diğer kırmızı eldivene dene.
ha ben
Basılı tutmayı dene. Hmm.
kırmızı.
Ha.
Ha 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 ha.
E,
Ne? Belki kırmızı eldiven.
cidden ne?
Ha, o, bu şu telle yapılacak bir şey var.
Belki sadece Dur dur dur. Daha mantıklı bir şey deneyelim biz.
Nasıl?
Ee, şunu şöyle fırlat. Şuraya değmeden yapmayı dene. Ve de şuraya değ. Aha.
Ver, ver.
Tamam.
Ee, biliyoruz, biliyoruz, biliyoruz.
Tamam, anladım ne olduğunu. Heh.
Devamını biliyoruz. Gel.
Heh.
Saha bende.
Tamam. Ni niye R'yi R diye diyorsun?
Ben şimdi koy.
Ah, tren istasyonu.
Aa, sen, sen git çünkü orada Mommy Long Legs gelecek.
Cidden.
Evet.
Ee, beni kovalayacak mı?
Hayır, kovalamayacak. Sana sadece bir şeyler.
Nereden çıkacak acaba?
Yukarıdan. Şu, şuraya kırmızı elini koy. Kırmızı elini at.
A new playmate!
Aha.
It's been so long.
Aa.
Isn't this exciting, Poppy?
Ee.
Very exciting, Mommy. Mommy heard that Miss Poppy was going to just give you the train code to escape.
Ne oldu?
Now, how is that fun? Instead, why don't we make a game out of it? The game station is still working.
Tamam.
It will be just like old times.
Git. Eski zamanlar gibi.
And if you win all three games, I'll give you the train code.
Poppy bırak. Senin çirkin e, pembe e, cinsiyetli örümcek.
Mommy loves that idea, Poppy. Oh, you're going to have so much fun.
Çünkü genellikle örümceklerin cinsiyeti olur da ayırt edilemiyorlar.
Head to Musical Memory and Mommy will get things started.
Aa, Betty Spaghetti senden daha iyi.
Obey the rules, or I'll tear you apart and eat your insides while you're still alive.
Umarım bunu kızdırmamışım. Ee, ee, iğrenç. Ee, organlarımı yiyecekmiş. Her şey örümcekler sen.
Ben onun yerinde e, o organ
Ya sen nereden çıktı bu? Ha, karanlık kapı.
ben organlarla bir şey yapsaydım kırmızı elim
Aa, el. El nerede?
olmayacak.
Olmayacak mı artık? <gasps> Aa, yalnız bu resmi oyunun yapımcıları yapmadı. Fan e, yani e, oyunun fanları işte poster yaptı. Oo, çok büyük burası. Tren istasyonu. Işık açayım. Mommy Long Legs. Aa, başka. Ne?
Ver ben oynamak.
Bir saniye.
Aa, dur bakayım, çok güzel, çok büyük gibi burası.
Ben oynayabilir miyim?
Çocuk bahçesi, e, çocuk oyun alanı var. Tren var. Aa, önemli mi bu şey?
Bunlar gizli şeyler.
Ha, easter egg yani. Peki onları toplamasam oluyor değil mi?
Bunlara hiçbir şey olmuyor ama achievement olarak geliyor.
Ha tamam, anladım.
Achievement.
Belki sonra toplarım başka bir şey de.
Ben oynayabilir miyim?
Dur şimdilik ben bakayım. Sen nereye diyorsun?
Oynayabilir miyim? Oynayabilir miyim?
Aa, yeşil el, el lazım bilmek için buraya. Bak e, büyük ihtimalle beklediğim kadarıyla tam e, bulacağız yeşil eli. Tam basacak üzereyken bizi Long Legs yakalayacak. Çünkü o kadar basit olmaz kaçış.
Öyle olmayacak.
Ne oldu ya?
Şu lever'ı açacaksın.
Bir şunu mu?
Evet, şuradaki.
Aa. Ne? E niye?
Çek onu.
Ha.
Sıra bende.
Hi, kids.
Aa, domuz yem.
Welcome to the game station. I'm Stella, and we've got three super duper fun games to play.
Preparing for departure in three, two,
Bunun kesi mi diyor?
These little tests show us just how crazy strong and smart you are. Follow Mommy Longlegs down the stairs, and we'll start by playing musical memory. See you in a bit.
Eyvah. Müzik mi? Eyvah. Bu, bu bana Security Breach hatırlattı.
Aa, bir kalem lazım.
Şunu da çevireceğiz.
Kalem yok, onu kullanmıyorum.
Aa.
Devamında ne yapacağını sana göstereyim.
Aa.
Musical Memory oynamak istiyorum.
Ne? Müzik. Tamam. Hafıza oyunu. Dur bir saniye, çiçek olan şey mi fragmandaki? Ha yok. İki zannettim değilmiş.
Orada çiçek değil ama tavşan çıkacak.
Tavşan düşman mı?
Evet.
Eyvah.
Hey. Allah.
Ne oldu? Bilmiyor musun tam geçidi? Yoksa unuttun mu sadece?
Unuttum biraz.
Aa, umarım burası doğru yerdir.
Ama.
Şimdilik oyun pek korkutucu gibi gözükmüyor. Tamam, kararımı değiştirdim.
Al.
He, tavşan, e, tavşan deliği. E, gerçek tavşanlar gibi. E, işte bilmiyorsanız. Gerçek biliyorsunuzdur. Aa, biraz grafikler fazla kötü ama başka çarem olmadığı için böyle yaptım. Burası hep mi siyah beyaz?
Hayır.
Aa, dur biraz arttırsam mı? Merak ettim.
Enerji bağlama. Ha.
Hmm.
Böyleymiş.
Tutorial'a gerek yok.
Gereken o tutorial tamam. Sana
Gerek yok.
diyecekken
Aa, bir şey um,
ne oldu ya? Neyse. Bir saniye. Biraz çok azıcık düş art e, azıcık arttırsam.
tek tekstür hayır. Te, tekstürleri arttır.
Hı, bir tek tekstürle. Evet tamam böyle iyi. <gasps> Böyle oyun çok az e, e, eyvah sanırım oyun.
Load game bas.
Ah tamam. Aa, aa, hayır hayır cancel titles.
Load.
Ha, load game. Tamam. Umarım çok uzak bir yer değildir.
Umarım.
Aa, adam kalite e, düzelmemiş.
Ha, kalite güzel orada.
Ay yok şey düzelmemiş. Aa, tekstürler best olmuş.
Şimdi şuradaki
Biliyorum. Son geçtiğinde görmüştüm de.
sıra bende. Ha ben şu ben şu kısmı he, boş
Sonraki al aha buraya da mı bas?
ver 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 lütfen.
Aa,
Sıra, sıra bende.
aa kapalı poster.
Sıra bende.
Tamam düzen tamam.
Sıra bende.
Aa Bron posteri vardı. Ya şu oyunun yapımcılarıyla ilgili en kötü şey oyunu e...
Aa. Böyle olmuyor çünkü
Hmm.
tamir eti ediyoruz.
Ha bunlar gene makineler. Ya niye burada makine videosu var? Aa yıkıyor burayı. Basacak mı şimdi burada? Bas bas.
Hadi be.
Dur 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 merak ettim. Ne yapıyor ki orada? Makine. Aa.
Aa, şimdi boyamak gerekiyor. Boyamak için başka bir şey yapmamız lazım.
Aha. Tamam.
Boya yok.
Boyayı nereden alıyoruz?
Onu açabilir miyiz?
Sanmıyorum. E, peki buraya girebilir miyim? Evet, tamam. Girebiliriz.
Şurayı açmak gerek.
Şu kırmızı şeyler nedir peki? Tuşlar.
Acaba nasıl girebiliriz? Çıkmamız gerekiyor bir şekilde.
Hmm, dur başka bir şey dene.
Ha bekle.
Aa.
Şu butona önce basacağız.
Dur dur dur. Şunu deneyelim. Uzun bir süre basılı tut. No.
Şimdi orada kapıyı açar inşallah.
Hı.
Büyük ihtimalle aç. Evet açtı. Açmadı.
Aha açmış. Sadece biz geç görmüşüz. Vallahi bunlar en iyi grafikler gibi geldi bana. Hem e, a, renkleri görüyoruz hem de az kasıyor.
Şimdi boyu boyayı bize getirecek.
Aa,
Boyayı alabilir miyim? Heh.
ne?
Allah. Boyayı aldık.
Aa, iki bin on yedideki Bottle Flip gibi oldu. Aa,
Ha, boyu sıçratabiliyoruz.
ama şu anda olmadı. Aa, oldu.
Ha, güzel.
Bunda
Güzel e, ya ya güzel bence bu efekt eklediği.
evet, eklemeleri güzel oldu oyun.
Evet yani bence bunu ilk bulan biziz.
Yok sanmıyorum. Yani dün, o dün çıktı da o.
Fall damage.
Aa, damage yok ki. Peki. Heh. Ee, biz basmamış mıydık buraya? Evet, son saniye kaldı.
Çok güzel bu oyun ya. Bence F NAF'tan daha güzel ama neyse.
Yok, ben F N A F, e, uzun süreli F NAF fanıyım. dört yıllık. Daha çok bile yok dört tam.
Ben F NAF'ı daha çok seviyorum.
Sniper Playtime diyecektin ya.
Ha işte.
Aa, yeşil eldiven geldi. Hadi iyi alacaksın ya büyük ihtimalle.
Yes.
Yes, yeşil eldiven. Şimdi nereye? Aa, doğru.
Enerji.
Fragmanda görmüştük. Enerji topluyoruz. Şimdi başka bir yere gideceğiz değil mi?
Nereye koyacağız şunu biz?
Ta, e, e, elektrik.
Bitti.
Demek yakın bir şey olacak. Heh.
Aha. Bir şey soracağım.
Aa, gene bitti. Dur önce önce bulalım da şey sonra şey yap.
En başta bulalım. Ben biraz düşünüyorum bulmaya. Nerede? Belki
Dur ben bir arasam.
belki yukarı katta olabilir.
Aa.
Ha, burada mı? Enerji al.
Bu kadar yakın mıymış?
Ha, ben ventleri, ben ventleri sevmiyorum.
Dur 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 bakayım. Ben de bu arada.
Musical memory olacak, o yüzden kağıt lazım şimdi.
Ne? Kağıt mı?
Evet, orada e, şeyleri, renkleri ezberleyeceğiz.
Umarım kaydedilmiştir burası. Ee, kasması hiç güzel değil.
Oradan gitmeyeceğiz.
Aa, poster var.
Oradan, oradan git.
Ee, think green, reduce, reuse, recycle. Ha, geri dönüşümden bahsediyor bu. Aa,
Oraya gitmen gerek.
I know when your birthday is. June twenty-eighth.
Ne zaman? Söyle bak. Ne? Bilemedin. yirmi beş Temmuz. Haha. Ayvah.
Şimdi sıra bende.
Hadi.
Playtime code.
Welcome to Musical Memory. This advanced memory and cognitive recognition test is designed to stimulate several
Şeye benziyor.
Nasıl?
segments of the brain, allowing us to see how quickly and efficiently your brain works.
Aa.
A sequence of colors will be shown, and you must recreate the exact sequence using the buttons around you.
Çiçek mi düşecek buradan yoksa?
Ee, tavşan
Bunzo will slowly lower towards you.
Fragmandan hatırlıyorum da fragmanda ama çiçek düşüyor.
When you complete a color pattern correctly, Bunzo will rise back up. When you input a pattern incorrectly, Bunzo will lower towards you faster. If Bunzo reaches you, your test is over. The test will become more difficult as it continues, with longer patterns in quicker succession.
Peki işimiz bitince ne oluyor? Jumpscare mi çıkıyor?
galiba.
That's all. Good luck.
Şey,
Başarılar. Ah.
tamam.
Korkuyorum. Dur dur nereye bakacağız?
Oh, isn't it amazing?
Hiç değil.
Mommy hasn't seen the place up and running in years.
Bonzo'yu görmüyorum.
Mommy can only imagine how excited Bunzo must be.
Bak şimdi.
It's been such a long time since he's been able to play, to cheer, to eat.
Aa, hayır hayır gelmesin bu bu. Aa, o kadar da korkunç gözükmüyor ya. Aa, tamam.
That's the dinner bell.
Korkunç gözüküyor. Bu bana F NAF'taki Music Man'i hatırlatıyor.
Good luck.
Aa,
Yellow.
sarı.
Yellow, red.
Kırmızı kırmızı. Ha, bütün hepsi.
Yellow, red, red. Yellow, red, red, yellow. Yellow, red, red, yellow, blue. Round two. Red.
Kırmızı.
Red, blue.
Kırmızı mavi.
Red, blue, yellow.
Kırmızı mavi sarı.
Red, blue, yellow, blue.
Kırmızı sarı mavi sarı. Ay mavi mavi bir de. Dur yukarıya baksana. Dur ne kadar.
Red, blue, yellow, blue, blue.
Aa.
Red, blue, yellow, blue, blue, violet.
Yukarıya. Yaklaştı sanırım.
Ha, ha, sen, sen, sen devam et çünkü ben korkuyorum biraz.
Yukarıdan mı geliyor?
Round three. Red.
Red.
Red, yellow. Red, yellow, white.
White mı? Beyaz mı demek?
Red, yellow, white, blue.
Red, yellow, white, blue,
White.
Red, yellow, white, blue, white.
uh, red, yellow, white, blue, white.
Red, yellow, white, blue, white, orange.
Huh? Yellow.
Red, yellow, white, blue, white, orange.
Eyvah. White, blue, white. Eyvah.
Red, yellow, white, blue, white.
Üh. Öldürecek beni. Ah. Aa, arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Aa, this isn't about you. Bu seninle ilgili değil. Akal. Aa, bu videonun sonuna geldik. yirmi, yirmi üç dakikadır çekiyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere.